Şimdi bizim arkadaşları sulayacağım. Ben buraya bir oluk yaptırmıştım. Yapmıştım daha doğrusu. Normalde çözsem gelecekler buraya. Tek tek çözsem birbirlerini itecekler, kakacaklar. Suyu pisletecekler. Onunla uğraşmamak için sularını hanımefendilerin ayaklarına kadar götürüyorum. 20, 40, 60, 80 litre ikişer kova içiyorlar bazen havalar sıcak olursa. Havalar soğuk olursa 1-1,5 kova. Normalde eziyet gibi görünüyor kovalar. Ama dediğim gibi spor olarak bakarsak mevzuya hiç de öyle eziyet gibi olmuyor yani. O yüzden çelik gibiyim Allah'a şükür. Çok zayıfladım ama bu zayıflığımın sebebi geçen sene Aralık'ta akciğerime pıhtı atmıştı. Ondan sonra toparlayamadım, yani fizik olarak toparlayamadım. Gerçekten zor bir süreçti benim için. 3-4 ay süründüm, bilemediler ilçedeki doktorlar. Ankara'ya sevk ettiler. Ankara'da çözdüler mevzuyu. Ameliyat etmek istediler. Ameliyat olmadım. Daha doğrusu aslında oldum ama ayakta oldum yani. Yatmadan. Sıvı aldılar akciğerimden. Oradan da direkt köye geldim. Ahıra koştum. Normalde kışın 83-85 kilo olurdum. 90'ları da görürdüm yani. Ama bu mevzudan sonra 72-75 kilo arasında gidip geliyor. İnşallah toparlarız ya, Allah kerim. Toparladım bayağı da. Hiç nefes alamıyordum ya. Rabbim böyle zorlu denemelerden alnımızın akıyla çıkmayı nasip etsin. Şimdi sularını götüreceğim arkadaşlarım. Akşam sporu bu da. Evet. Kendimi nasıl teselli ediyorum ama, değil mi? Böyle abi. Hayata böyle bakarsan zor da olsa kolay. Ama her şeyi dert edersen. Ha, aklıma geldi bak nereden geldi. Geçen gün bir video izliyordum. Videonun konusu hani köyden ayrılıyorlardı herhalde. Köye göç etmişler şehirden. Ama maalesef işte ayrılmak zorundayız gibi. Üzüldüm videoyu izlerken. Keşke daha önce görseydim, ona fikir verebilir miydim? Gerçi olması gereken şey oluyor bu hayatta. Yani her şey olması gerektiği gibi.
Arkadaş video çekmiş. İşte o kadar yakınıyor ki işte sobanın mesela köyün zorluklarından bahsediyor. Ve tabii ki köy hayatı şehir hayatına göre konfor olarak biraz daha şey olabilir ama bu kişiyle de alakalı. Ben sobayı mesela çok seviyorum. Yer oturağını daha çok seviyorum. Koltuktan falan. Bir dönemde yer minderlerim vardı benim. Eskiler. Mesela o arkadaşımız şeyden onu kınamak ve yargılamak için söylemiyorum ama şöyle bakılsa olaya bakın. Tavukları var. Herhalde tavukçuluk yapıyordu. Böyle süs tavukları falan da vardı. Şunu biraz şey yapayım. Yere erikler dökülmüş mesela. Eriklerin tavukların ayaklarına yapıştıklarından bahsediyordu. İşte yani şikayet babında söylüyordu. Veya işte soba yakmasının bir odayı ısıttığını ama diğer yerleri ısıtmadığını, soğuk olduğunu söylüyordu. Buna benzer böyle bayağı bir şey vardı. Mesela kaplumbağa gelmiş. Köpekler havlıyor kaplumbağaya. Köpeklerin uyutmadığından falan bahsediyordu. Aslında bunların hepsi ayrı ayrı incelenmesi gereken konular. Yani köpeklerin mevzusu falan. Bir ara ona da değiniriz inşallah. Ben de dedim ki yorumlarda, değerli kardeşim sakın yanlış anlama beni. Ben mesela o dökülen erikleri, bizim burada da erik bol. Biz o dökülen erikleri kurutup hem kendi yiyeceğimizi hem de hayvanların yiyeceğine ek olarak verebiliyoruz yani. Ben onu da yaptım yani. Erikleri kuruttum. Elmalar, erikler hani çok miktarda olsa çok vereceğim hayvanlara. Kendimize de mesela yemiş gibi kışın kurutur yeriz. Pestilini yapabilirsin eriklerin. Biz yaparız yani. Hem yemeklere katarız hem öyle yeriz. Bazı sindirim problemlerine de iyi geliyor. Elmalar döküldüyse elmalardan ben sirke yaptım yani. Dağdan elma toplayıp sirke yaptım hatta. Çok da güzel oldu. Hala da hayvanlara, tavuklara falan veririm ondan. Sirke yapabilirsin dedim. Elmaları topla. Hani değerlendirmen için bir sürü imkan var. Kurut, kışın ye. Erikleri dediğim gibi böyle böyle yap. Köpekler havlıyorsa bunu bir alarm sistemi gibi düşün. Çık bak etrafa. Eğer kaplumbağaysa problem. Yani bir kaplumbağa köyden göç ettirmemeli insanı. İşte odun olmadığından, odunların çok pahalı olduğundan. Ben dağdan gidip kuru ağaçları kesip getiriyorum. Kuru ağaç kesebilirsin. Hem ormana da faydası olur. Budayabilirsin.
Yani ben 7-8 ton odun kestiğimi bilirim yani. Hani oduna para vermemek gerekir köyde. Yani verebilirsin, sıkıntı değil ama bunun gibi bir sürü şey. Yani şundan dolayı anlatıyorum bunu. Birilerinin şikayet ettiği şeyi sen değerlendirebilirsin. Senin şikayet ettiğin bir konuyu da bir başkası çok güzel değerlendirebilir. Onun için uyanık olmamız lazım. Uyanık olup araştırma, öğrenme azmi isteği. Yani çöpü bile değerlendirebilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Bahane istiyorsan da milyonlarca bahane bulabilirsin yine. Bunu da bir dipnot olarak hani belirteyim. Ben mesela bu suyu taşımaktan hiç erinmiyorum. Evet, kendimi böyle teselli ediyor olabilirim. Zamanında da Hülya Avşar'ın erkeğin çirkini makbuldür sözü vardı. Onunla kendimi <laughs> teselli ettim yıllarca. Çirkin olduğum için. Ya abi atladın, aklımı aldın benim ya. Şuradan atladı ha, bahçenin şurasından atladı. Aklımı aldın benim. Senin amacının altındaki gaye ne yani? Amacının altındaki gaye. Aklımı aldın benim. Ya işte böyle. Köy hayatı zorlukları da var, kolaylıkları da var yani. Ama genel olarak güzel. Güzel abi, güzel. Rabbim gönlümüze göre versin. Hayırlısını versin. Her şeyden önemlisi bu. Hayrettin abi yorumlarda hep şey diyor yani, çok istiyor köy hayatı, hayvancılık yapmayı falan. İnşallah olur. Olmuyorsa da mutlaka bu hayrınadır yani. Hayallerimizi hizalı tutalım. Yani hayallerimizi hizalı tutalım. Beyindeki nörolojik olaylar oralara hiç karışmayın yani. O Allah'ın lütfuyla yolu kendisi çiziyor. Hani su akar yolunu bulur diyor ya. Yeter ki şu hayalleri hizalı kurmak ne demek? Yani mesela ben şu an köyde yaşıyorum. Şöyle bir hayal kurduğumu düşünün. Mars'a gidip bacak bacak üstüne atıp çay içmeyi hayal ediyorum falan. Hani içinde bulunduğumuz realiteyle, gerçeklikle uyumlu bir hayal kurun. Bunu ufak hayallerle bir deneyin isterseniz bence. Yani mesela şu an bir şehirde herhangi bir iştesiniz veya emeklisiniz. Çok basit hayaller kurun. Buna dua da diyebilirsiniz yani. Ve bu hayaller doğrultusunda bir adım atın. Siz sadece adımı atın, o hayalin nasıl gerçekleşeceği, şartların nasıl değişeceğini bunları düşünmekle O hayali bozmayın. Sadece hayal kurun abi. Benim bilmeden hayalimi hizalamam, bunu genelde insanların çoğu bilmeden, hani farkında olmadan yapar ama benim bilmeden hayalimi hizalamam şöyle oldu. Ben köye gelmeyi çok istiyordum. Şehirde bir fabrikada çalışıyordum. Aselsan'ın yan firması. Denizaltı boardları yapıyorduk. Bak onu da kısaca anlatayım size. Hep konudan konuya atlıyorum ama. Benim yaşım o zaman o işe göre büyüktü. Yani çocuklar hep 22, 20, 21 yaşlarında. Ben de 28 yaşında falandım. 26 yaşında mıydım? 26 yaşında, 28 yaşında falandım. Diğerlerine göre büyüktük. Baktılar böyle, sen yapabilir misin? Yaşın da var falan. Ben de dedim ki, bir arkadaşım tavsiye etmişti. Ben dedim öğrenme kabiliyetim yüksek, el becerim de yüksek. Hani yapamayacağım bir şey olmadığını düşünüyorum dedim. Elektronikle de hiç alakam yok. Neyse bizi işe aldılar. Ben şundan yanayım. Hangi işi yaparsan yap, disiplinli bir şekilde yap. Hani disiplini elden bırakmamaktan yanayım. İş saat 8'de başlıyorsa 8'de orada ol. İşte 7'de bitiyorsa, 5'te bitiyorsa 5'te bırak işini git. Neyse ben hiç bilmediğim bu işe girdim. Bir hafta içinde işi acayip bir şekilde kavradım. Ve şey yapılıyordu böyle, bizim işimiz denizaltı bordu, yani elektronik sistemlerinin bağlantılarını yaptığın için böyle testlere tabi tutuluyor, kalite kontrolden geçiyor falan filan. Tabii testlerde mesela diyorlardı ki bu board'u kim yaptı? Bir tane işitme engelli kardeşimle benimki hep çıkıyordu. Yani ikimiz 10 kişi arasından ikimizin yaptığı boardlar, o denizaltı boardları, elektronik bağlantılar en iyisi çıkıyordu. Ve işe girdikten bir ay sonra beni çağırdılar. Maaşıma zam yaptıklarını söylediler. Bu şekilde devam edersem daha iyi olacağını söylediler. Neyse bir ay sonra tekrar bu sefer zor bir iş vardı. Onu yaptık. Yine o işitme engelli kardeşimle beraber en iyisini yaptık. Hatasız yaptık yani. Bu sefer yine çağırıp ikimizin maaşını yine yükselttiklerini söylediler. Gerçekten yani asgari ücret bilmem ne kadarsa biz asgari ücretten 500 lira 1000 lira daha fazla alıyorduk misal. Her ay maaşımızı böyle yükseltme şeyine girdiler. Tabii bu da motive ediyor insanı o zaman ama karşılarındaki adam da aslında normalde boş bir adam değil. Yani her şeyi düşünebilen, tahlil edebilen bir kardeşiniz. Ama tabii ki ben o işi bıraktım. Çünkü aileme vakit ayıramıyordum falan filan. Bir de hayallerim vardı. İşte diyeceğim hayallerimi hizalamak. Ben o işteyken hayal kurardım.
İlk maaşıma bir matkap aldım. Normal şarjlı bir matkap aldım. Hani hayalimde kendi evimi yapmak var. İşte köye yerleşmek var. Alet edevat kullanmayı öğrenmem lazım. 26-27 yaşına gelmişsin, 28 yaşına gelmişsin. Tornavida tutmayı bilmiyorsun. Matkap hayatımda ilk defa elime alacağım. Böyle düşünün yani. Böyle bir kardeşiniz. Belki de o matkabı almam benim için bir adımdı ve ben bu adımı atarken yine hayaller kurmaya devam ettim. Bir sürü olumsuzluklar çıktı karşıma, çıkartıldı. Hep onların yanına olumlularını düşündüm. Olumsuz ne varsa olumlusuyla yer değiştirdim. En iyisini sen yaptın Gökçer ya. Bir emekli olayım ben de. Ben de yapacağım. Yani inşallah yaparsın da şunu yaparsam ben de yapacağım. Bu olursa ben de yapacağım. Bunu diyene kadar deme, hayallerini kur. Yapman için gerekli olan şartların nasıl değiştirildiğine alemlerin Rabbi tarafından inanamazsın. Ha, eğer ne yapıyorsan yap, yapamıyorsan da senin için hayırlı olan budur abi. Ne biliyorsun senin için hayırlı olanın köye yerleşmek olduğunu? Belki şehirde sana ihtiyaç var. Bilemezsin ki. Belki de köyde sana ihtiyaç olacak, geleceksin. Kaynak ustasısındır, bilmem ne ustasısındır. Sırf köye kaynak işleri yapmak için bile gelebilirsin. Senin hayalin hayvancılıktır. Ama öyle bir şartlar oluşur ki sen köyde kaynakçı yeri açarsın evinin altına falan filan. Yani bunun gibi şeyler. Hayalleri hizalamak bu. İçinde bulunduğumuz gerçeklikle uyumlu hayaller kuralım. Yani tabii hayalde sınır yok. İstediğiniz kadar kurun. Ama yapmak istediğiniz şey, istediğiniz şey, hayal ettiğiniz şeyle uyumlu hareket edin. Zihinsel olarak ve bedensel olarak. Bedensel olarak başka bir işte çalışıyor olabilirsin. Ama zihinsel olarak senin hayal ettiğin şey ve gerçekleştirdiğin eylem seni o yola sokacaktır. O suda akıp yolunu bulacaktır inşallah. Yine çok konuştum bugün. Tabii ben bu işte çalışırken durmadan her gün mesai yazılıyor. Mesai yazıldıkça ben kuduruyorum. Hiç sevmiyorum abi. Bana da 26-28 yaşıma kadar hep şey dediler. Ya ne kadar tembel adamsın, ben senin kadar tembel adam görmedim derlerdi yani. Bu söz duyunca benim içimde bir şey yükselirdi. Yani anlatamam size. Tembel olmadığımı ispatlamak için saçma sapan cümleler kurardım. Veya kendi içimde bir savaşa girerdim tembel olmadığımı kanıtlamak için. Ama içimden o yükselen şeyin farkına vardım bir gün. Tabii o süreç de biraz farklı oldu, onu da anlatırım inşallah bir gün de. Sonra Ben dedim ki ya hakikaten sen tembel adamsın. Yani sana güzel bir çay demleseler, bir de Kemal Sunal filmi açsalar ya da bir kitap verseler eline. Sen gece gündüz kitabını oku, filmini izle. Ondan sonra bilim kurguyu da severim. Ondan sonra çayını iç, hiçbir iş yapma. Evet dedim ya. Ben tembelim abi. Yani içimde tembel olan bir benlik var. Ve ben bunu kabul etmedikçe karşıma geçen bana tembelsin diyor. Ben kabul etmedikçe içimdeki o şey dışarı çıkıyor. Bas bas bağırıyor resmen. Beni fark et, beni fark et, beni fark et diye. Lan en sonunda fark ettim ya. Evet dedim ya. İtiraf ettim. Bak bu çok büyük bir yükün hafiflemesi demek, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben dedim tembel bir adamım dedim ya. Gerçekten öyle. Yani keyifçi adamım ben. Keyfi seviyorum yani. Ben onu dedikten sonra arkadaşlar çok ilginç. Yani tembel olduğumu kabul ettikten sonra, içimdeki o benliği, o tembel yanımı kabul ettikten sonra acayip bir değişim başladı. Mesai yazılmıyor. Özellikle gidiyorum soruyorum ya bugün mesai var mı? Yok. Ya emin misin? Yok. Lan o günden sonra mesai yazılmadı arkadaşlar. Mesai yazılmadı. Tek tük bir iki kez yazıldı herhalde. Onda da kendimi hiç böyle eziyet görür bir şekilde hissetmedim. Sonra zaten bir daha mesai olmadı. İşi de bıraktım gerçi. Ama işin gerçek yanı şu. Ben tembel olmayı bıraktıktan sonra farkında olmadan çalışmaya başladım. Yani mesela bana diyorlar ki şu an ya sen nasıl adamsın? Nasıl hiç yorulmuyor musun abi? Lan dağa iniyorsun, dağdan çıkıyorsun, geliyorsun, 10 ton saman taşıyorsun tek başına. Gidiyorsun ot biçiyorsun dağdan, traktör yok sırtında getiriyorsun, odun kesiyorsun, inek sağıyorsun, inek besliyorsun, hayvan doğuruyor, buzağınla ilgileniyorsun, çobanlığını yapıyorsun. Yorulmuyor musun? Ya vallahi öyle çok kötü bir yorgunluk hissetmiyorum. Hani bedensel olarak yıpranmış olabilirim ama gerçekten ben bu akciğerdeki pıhtı olayına kadar şeydim yani, gayet iyiydim yani. Yazın zayıflıyordum, kışın şey yapıyordum. Nasıl zayıflamayacaksın? 60 bin adım, 50 bin adım böyle 25-30 kilometre yol yürümek, bir de normal düz yol da değil, dağda yani. Kolay mı yani? Her neyse, dediğim gibi ben tembel olduğumu kabullendikten sonra her şey değişti.
Ondan sonra zaten mevzu artık eğlenceli bir hale gelmeye başladı. İçeride parti var mı? Yani <laughs> insanın içinde parti var ama insan farkında değil. Sonra ben bu mesela dışarıdan beni rahatsız eden ne varsa bunlarda kendimle ilgili olan kısmı bulmaya çalışarak, bularak, onlarla kucaklaşarak, kabullenerek, savaşmayı bırakarak içsel olarak iç barışla beraber birçok şeyi değiştirdim. Hala da bu devam ediyor. Hani Yunus Emre diyor ya, bir ben var benden içeri. Yani kaç ben var benden içeri? O kadar söyleyeyim size. Bu yine girdik bu konuya. Niye girdim ya? Kendimi tutayım diyorum ama akışında gidince böyle oluyor ya. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sizi de bunaltmak istemiyorum. Sıkmadan, bunaltmadan kendimizi tanımalıyız ki yani etrafı anlayabilelim. Kendimizi anlamalıyız. Zaten sonra artık kendini okumaktan başka bir şeye fırsat bulamıyorsun. Her an, her yerde, bir markette, karşılaştığın herhangi bir tavır tutumda. Tabii bu böyle oldum bittim olayıyla olmuyor. Yani oldum ben oldum değil yani. Bu dünyadan çıkışımızı yapana kadar öğreneceğimiz, deneyimleyeceğimiz çok şey var. Neyse, akşam akşam yine kafalar karıştırmayayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.